Bir dakika, bir dakika kardeş.
Hop! Hop birader. Dur ya bir baksana, bir konuşalım seninle ya.
Ne oluyor ya?
Sen şimdi bırak ne olduğunu ne olmadığını. Biz seninle adam gibi konuşmaya geldik birader. Sen davadan vazgeçeceğim diye Selami'den yüklü miktarda para almışsın. Şimdi yan çiziyormuşsun. Hayırdır, ne oluyor bir anlat bakalım.
Siz kimsiniz birader? Sorguya mı çekiyorsunuz beni? Basın gidin işinize.
Kes lan! Ne ayaksın oğlum sen? He? Para mı istiyorsun, ne istiyorsun?
Ya bırak. Para mara almadım ben.
Nasıl almadın la? Daha dün engel saymadın mı o kadar parayı? He? Fezai de şahit.
Ulan bir çanta dolusu para aldın lan.
Heh. Bozacının şahidi şiracı.
Bak.
Ben de benim akrabaları çağırayım, onlar da bana şahitlik etsinler ha. Var mı elinde bir kanıtın bir belgen? Velev ki aldım. Davadan vazgeçeceğim diye sizden para mı istedim ben? Kendi kendinize gelin güvey oluyorsunuz.
Çocuk ünlü oldu diye döndün değil mi lan? He? Bunca sene sonra döndün, çocuğun üstünden para kazanacaksın değil mi?
Sana ne be, sana ne? Benim spam değil mi? İster kazanırım, ister kazanmam. Basın gidin. Ha, ayrıca bu adamın onun sırtından kazandığı paraları da fitil fitil geri alacağım. Haberiniz olsun.
Bak sen bak ha.
Amcaoğlu tamam. Bırak tamam. Bırak bırak tamam ya, bırak Allah Allah bırak. Bırak gitsin ya.
Göstereceğim lan. Hepinize tek tek göstereceğim, bunun hesabını soracağım.
Yapış. Hadi bas git. Haysiyetsiz ya.
Tamam lan tamam. Tamam sakin ol tamam.
Yürüyün kardeşim gidelim ya. Bu adamdan bir halt konuşulmaz. Bizim işin oluru olacağı mahkemeye kaldı.
Tamam gel gel.
Oğlum sakin sakin. Ya, tamam hadi yürü lan hadi. Oğlum ne yapacaksın? Hadi yürü. Arabaya mı kafa atacaksın hadi.
Tamam hadi yürü.
Allah Allah.
Tamam lan tamam.
Ya Selami, ben o herif çocuğa sıpa falan deyince yani dayanamadım, öfkeme yenildim ya, kusura bakma.
Az bile yaptın Çakır. Sıkma canımı. Hatta keşke ağzını burnunu kıraydın o namerdin.
Vallahi burnunu kırdı ama ağzından emin değilim.
Tamam Selami sen de takma bu kadar ya. O herif Allah'ın izniyle hiçbir halt yapamaz yani. Görmedin mi oğlum gözlerini felfecir okuyor. Bakışlarında ayırı yok ya. Bak mahkeme onlara garibi falan vermez yani, merak etme.
İnşallah amcaoğlum, inşallah. Sizler de var ya, çok sağ olun la. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Eyvallah.